Ethereum nedir? Ethereum, merkezi olmayan ve açık kaynak kodlu bir blok zinciridir. Birçok kripto paranın altyapısını oluşturmak için E R C yirmi kod sistemini kullanır. Ethereum'un kurumsal kripto para birimi Ether'dir ve piyasa değeri Bitcoin'den sonra en yüksek olan sanal paralardan biridir. Ethereum, iki bin on üç yılında kripto para araştırmacısı ve programcısı Vitalik Buterin tarafından önerildi. Ethereum'un geliştirilmesi için gerekli finansman iki bin on dört Temmuz ve Ağustos aylarında kitle fonlaması yoluyla toplandı. Ethereum, otuz Temmuz iki bin on beşte ön madencilik yöntemiyle hayata geçirildi. Ether veya kısaca E T H, Ethereum platformu tarafından üretilen kripto para birimidir. Ether, kripto cüzdanlar arasında takas edilebilir ve madencilik hesaplamalarını karşılamak için kullanılabilir. Ethereum, merkezi olmayan Turing sanal makinesi, Ethereum Virtual Machine, E V M, kullanımına izin verir, bu da uluslararası internet ağı üzerinden çalışabilir. Gas, spam riskini azaltmak ve kaynakları internete yüklemek için kullanılan içsel bir fiyat hesaplama mekanizmasıdır. iki bin on altı yılında D A O projesinin çöküşü sonrasında Ethereum iki farklı blok zincire ayrıldı. Yeni versiyona Ethereum E T H denirken orijinal versiyon Ethereum Classic E T C olarak adlandırıldı. Ethereum'un piyasa değeri iki bin on yedi yılında yüzde on üç bin büyüdü. Ocak iki bin on altı itibarıyla Ethereum protokolü saniyede yirmi beş işlem yapabilir hale geldi. on dokuz Aralık iki bin on altıda Ethereum bir günde bir milyon işlemi aştı. En büyük ikinci kripto para birimi olan Ethereum ağının yerel kripto para birimi Ether E T H yirmi bir Ekim iki bin yirmi birde dört bin üç yüz altmış altı dolara ulaşarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Peki siz Ethereum hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Ayrıca bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler, sağlıkla kalın.